Efendim şimdi yine yakinen tanıdığınız bir ismi davet edeceğim sahneye. O Türkiye'nin en çok sevilen karikatüristlerinden bir tanesi. Küçük yaşlarda karikatür çizmeye başlamış efendim. Yurt içinde ve yurt dışında çok çeşitli ödüller aldı. Plastip Show adlı televizyon programıyla kariyerine farklı bir pencere açtı ve 50'ye yakın programda görev aldı. Dünyanın en büyük karikatürünü çizdi ve hali hazırda da dünya rekorunun sahibi. Kendisini sadece bir karikatürist olarak sınırlandırmak yeterli değil. Aynı zamanda bir yazar, bir heykeltıraş, sürekli araştıran, çağrılmadan sahnede gezen, okuyan, sosyokültürel konulara duyarlı bir isim kendisi. <laughs> Hala
Ben bekletmeyeyim diye bir yandan geldim de o yüzden.
kendisi, çok teşekkür ederim.
Anladım ben olduğumu.
Kendisi, harika. Kendisi halen Penguen'de çiziyor. Alkışlarınızla Erdil Yaşaroğlu efendim.
Teşekkür ederim. Ya hepimiz çıktık böyle kitap okumaktan bahsediyoruz ya bir şekilde. Ya ben size ne kadar harika, ne kadar inanılmaz bir şey olduğunu anlatmayacağım. Çünkü siz zaten artık biliyorsunuz bu kadar dinlediğiniz bir şekilde. Ben deli gibi kitap okuyan bir adamım. Çocukluğumdan beri ilk neyle başladı biliyor musun? Hepimizin başladığı gibi çocuk kitaplarıyla başladı. O çizgili bilmem ne az yazılı, hatta ilk yazısızdı da böyle. Sonra yavaş yavaş yazı girmeye başladı. Sonra çizgi romana başladım. Balonlu, bizim dönemin çizgi romanları işte Texas Tom Mix, Zagor, şimdiye kalanlar var işte yok Conan'dı, işte Örümcek Adam'dı falan filan. Onları okuyarak başladım. O zamanlar bize kızıyorlardı, bunları niye okuyorsun falan filan diye. Çizgi roman okuma, dersine çalış falan diye kızarlardı. Şimdi yavaş yavaş o kafa değişiyor. O yüzden çok mutluyum. Çünkü o çizgi romanları bana şu faydası oldu. Demin İpek Hanım'ın bahsettiği ara geçiş var ya, işte ben onu onunla tamamladım. Çünkü çocukluktan sonra direkt önüme yok Dostoyevski, Oğuz Atay, Tutunamayanlar böyle tuğla geldi. Çok sevdim. Sonradan okuyup bayıldığım, 2-3 kere okuduğum bir roman. Bayılırım ama yani 9 yaşındaki çocuğa da onu vermeyin, bir durun ya. Değil mi? Arada bir geçiş olsun diye. Ben onu çizgi romanlarla doldurdum. Bunları okudum. Çünkü çizgi roman dediğin şey yazıyı ve çizgiyi aynı anda okuyorsun. Yani o da başka bir şey. İkisinin karışımı. Çünkü nereden bakarsan bak yazıdan önce çizgi vardı zaten. O sayede sonra ansiklopedi okumaya başladım. Böyle baştan sona sürekli. Ciltler ciltler okudum ettim. Bir sürü şey öğrendim hayatta falan filan. Ama hayatımda hayatımı değiştiren, hani sordular bir ara bana televizyonda hayatını değiştiren bir kitap var mıydı diye. Var bir tane kitap. O da okumadığım tek kitap hayatımda. Hayatımı değiştirdi. Çünkü üniversiteye hazırlanıyorum. Lisedeyim.
Diş hekimliği okuyacağım. Kafaya taktım, diş hekimi olacağım ya da kamu yönetimi. Yani o zamanlar öyle kafamız karışırdı. Ya o ya o diye. Ama sonuçta böyle dershaneye gidiyorum, çalışıyorum, ediyorum, testler çözüyorum falan filan. Dershanede hoca önüme şu kalınlıkta bir test kitabı koydu. ÖSYM'ye hazırlık test kitabı. Ben böyle baktım ona. Hemen kapattım, dershaneyi bıraktım. Okuyun, çizgiyi de okuyun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Gidiyorum.